Kuwa wilaya, mtu manispaa, jiji na mpaka sehemu inaitwa jiji.
Selamünaleyküm. Şimdi bir tane marketin içindeyiz.
Maana yake inakuwa na miundombinu mizuri, uchumi mzuri, mzunguko wa fedha pia na idadi ya watu ndio inapelekea sehemu ya jiji kuwa ni kweli jiji.
Kendime çay almaya geldim. Sallama çay. Bu gördüğünüz sallama çayları alacağım. Bunların fiyatlarını söyleyeyim size.
Inaweza inaweza kuwa mkoa, ila jiji kuwa manispaa ni kitu kisichowezekana, maana mji hauwezi kuitwa jiji bila kuwa manispaa, na manispaa ikiendelea kwenye nyanja hizo tatu ndio inakuwa jiji.
Şu gördüğünüzün içinde elli tane çay var. Ee, sadece ipi yok. Çay bora. İp olmadığı için bu iki bin beş yüz lira. Bakın. Ee, buradaki markaları size göstereyim.
Ni sawa umchukue mtu mzima usimlishe wiki nzima ukiamini asipokula atakuwa anakuwa mtoto, ni kitu kisichowezekana.
En çok göreceğiniz marka budur. African Pride Tea Bags. beş bin Tanzanya şilini. Ee, bugün dolar düştü. Ne olmuştur bilmiyorum.
Wa mwisho atakuwa Thabiti anasema kutokea Bukoba mjini Kagera, ndio kuna uwezekano wa jiji kuwa mkoa kwa sababu kinacholeta hali mkoa kuwa jiji ni wingi wa watu na majengo.
Sanırım e, beş ile çarparsak uygundur. beş kere beş yirmi beş. Yani elli bin şil, beş bin şilin yirmi beş T L'ye falan geliyordur yüksek ihtimalle.
Watu wakihamia sehemu nyingine inarudi kuwa mkoa.
Ben de bunu iki bin beş yüz T L'ye alacağım.
Sasa natamani nikuulize wewe, kabla tujatoka mkoa kufanya nini jiji kuwa mji, inawezekana uh, wanasema mbuyu uliyeanza kwa kuwa mchicha <laughs> ulianza kuwa kama mchicha, lakini mchicha wengine wanasema hauwezi kuwa, hauwezi kurudi na kuwa mbuyu.
Ee, burayla ilgili mesela size bazı fiyatlar göstermek istiyorum. Coffee Mate. Bu bildiğimiz bizim Nestle'nin Coffee Mate'i beş bin, on bin, on bin Tanzanya şilini kaç gram? dört yüz gramı on bin Tanzanya şilini elli T L yapar.
Inawezekana jiji likashushwa hadhi, badala ya kuendelea kuwa jiji likaitwa sasa hivi kwa tulipa tuseme mkoa wa Arusha hadhi ya jiji, lakini kutokana na mwenendo, watu wengi labda wamehama ama zile vile vigezo tulivyoviorodhesha vyote vimeondoka, vimepungua, miundombinu imeharibika, idadi ya watu imeshuka na mambo mbalimbali yameharibika.
Burası Tanzanya'nın, aa bakın Heinz'in beans'leri bile var burada. Fasulye bu. Heinz'in meşhur fasulyesi, İngilizler bayılırlar buna. Her kahvaltıda yerler mutlaka yanında. Aa viskiler de var. Bakın Johnny'nin Red Label'ı kırk bin. Kaçlık? yetmişliktir bu ya.
Tutasema tu kwamba hapo pamekuwa ni mkoa tu au mji wa kawaida.
yetmiş beşlik Johnny'nin Red Label'ı. Hadi bunlardan haberiniz olsun. Ortalama fiyat çıkarıyorsunuz. Absolut Absolut kırk beş bin Tanzanya şilini. Ya size bütün burayı göstermek istiyorum. Çok güzel şeyler var ya. Hadi bunu ben size şöyle bir baştan sona bir küçücük bir göstereyim. Siz beni görmeseniz de olur. Sonuç olarak durdurur durdurur izlersiniz fiyatlara, etiketlere bakarsınız.
Ndani yake kuna jiji la Arusha.
Bakın burada makarna var. bin beş yüz Tanzanya şilini.
Arusha ni eneo la kiutawala.
Makarna var. iki bin, üç bin beş yüz.
Kuna wilaya mle
Nutella var.
hilo, jiji lenyewe la Arusha liko
Üzüm var, kurutulmuş üzüm. Nutella'nın fiyatını göremiyorum. Buradaymış da silinmişler. Sonra çıkarmışlar. Bal falan da var aşağıda.
tu Dar es Salaam kabla haijahamishiwa katika wilaya moja tu.
Zeytinyağı mı? Olive oil, evet. on beş bin Tanzanya şilini.
Ukisema Dar es Salaam, jiji lipo wilaya moja tu,
Aa bakın. Ee, şey tavuk suyu işte.
lakini sehemu zingine sehemu zingine zilizobakia zilizokuwa zamani sehemu ya jiji la Dar es Salaam.
İşte bunlar içkiler. Ben buradaki bayandan izin aldım, rica ettim. Video çekmeme izin verdi. Siz de görüyorsunuz fiyatları. Ondan sonra doksan bin Chivas Regal var, on iki yıllık. Grants var otuz bin. Jack Daniels var yirmi beş bin. Ballantine's kırk beş bin. Ha bu yüzlüktür, bu yetmişliktir, tamam. Böyle işte size Tanzanya ile ilgili bazı fiyatlar. Teşekkür ederim. Devamı gelecek, saygılar. Yasin'le, işte Bahadır'la tanışın.
<laughs> Bahadır da bizimle çalışıyor. Teknikerimiz makine teknikeri. Saygılar. Görüşmek üzere.
Ule mji mdogo
Ya gelmişken şu sigara fiyatlarını da göstereyim size.
gharama kubwa. Ndio maana sehemu moja inaitwa Ilala,
Camel beş bin, beş bin. Bakın burada daha uygunları var. dört bin.
jiji
Winston daha pahalı diye biliyorum.
zika
Ya işte böyle e, sigara çok pahalı, onu söyleyeyim. Bakın aradığınız bütün diş macunları bulmayacağın, bulamayacağınızı düşünmeyin hiçbir şeyi. Colgate'in üçlü etkisini A yüz birde bulamazsınız ama bakın burada bulursunuz. üç bin beş yüz Tanzanya şilini. Her şeyi tek tek söylemeyeceğim ama bakın el sabunları. Bakın aşağıda beyaz kalıp sabunlar. Kaç? üç bin beş yüz. Büyük böyle uzun, içinde sanırım dört beş tane var. Kalıp sabun. üç bin beş yüz Tanzanya şilini. üç, üç kere beş on beş. on beş yirmi lira arası işte bu da. Bak bunlar iki bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz, üç bin diye gidiyor böyle. Aa, deterjanları da söyleyeyim. beş bin, Omo'nun beş yüz gramlık paketi beş bin. Omo'nun en büyüğü yirmi beş bin, üç buçuk kilo. Ariel var. Ya her şey var. Hello. Bakın diş ma-, diş fırçaları da var. Diş fırçaları iki bin tanesi, bin beş yüz tanesi. Bak böyle bardakları, bilmem neleri, tıraş ciletleri. Aa bak karşıda parfümler var. Bakın rolonlar. Nivea'nın rolonu beş bin, yirmi beş T L. Nivea'nın benim kullandığım rolonu yirmi beş T L. Bu benimkinin bir eski piyasası.
Wakoloni makao makuu yake
Jöleler, vakslar, parfümler.
majengo ambayo ilikuwa ni ya kiutawala na nini
Ya burada her şeyi bulabilirsiniz de işte
ili ilipungua karibuni baada ya uhuru.
sadece sizin gerçekten ne aradığınız önemli. Dışarıda mesela size göstermek istiyorum oranın ee, şeyi var. Onu şimdi dışarı çıksam insanlar çok bakıyorlar. O yüzden çıkamayacağım. Ee, buranın otobüs terminali. Şöyle arkamı döneyim, siz görürsünüz. Dışarısı otobüs terminali. Yani burası Kilosa'nın otobüs terminali. Etrafında çantacılar, ev eşyaları, market. Ee, hemen bir arka tarafta mesela meyve sebzenin olduğu bir pazar var. Böyle bir meydan. Meydanın etrafı böyle satış şeyleriyle dolu. Burası Afrika, Tanzanya. Ben size Kilosa'dan sesleniyorum. Şu anda Kilosa'dayım.
Taasisi hizo za wilaya, mkoa,
Seveceksiniz burayı. Güvenin bana, Kilosa'yı seveceksiniz. Afrika'yı seveceksiniz. Çok samimi, her şey çok güzel. Allah'a emanet olun.
Tanzanya'nın yağmurları başlayacak demiştim size. Şimdi şöyle ki iki tane yağmur sezonu var Tanzanya'nın. Biri Aralık'ta başlıyor, Ocak on beşte bitiyor. Bir buçuk aylık bir sezon. Orta halli bir yağmur sezonu. Şu an arkamdaki o. Biz Aralık'ın yirmisindeyiz, yirmi birindeyiz. Esas yağmurlar Mart'ta başlayacak. İki buçuk ay sürecek ve inanılmaz sel götürecek her yeri. İşte e, o süreç haricinde yağmur yağmıyor, çok kurak. E, gök gürültüsünü ben e, bir buçuk aydır buradayım. Ya beşinci ya altıncı kez duyuyorum. Aslında çok güzel bir haber. Şu yağmurlar gerçekten bu, bu ülkenin ihtiyacı vardı. Çok kurak geçiyordu.
Efendim şefim. İyiyim sağ ol, sen nasılsın şefim? Ya.
Bilmem görebiliyor musunuz? Bakın maymun orada taşın üzerinde oturuyor. Bak orada taşın üzerinde oturuyor arkamda. O da bizi izliyor şu anda. Ama bu büyük bir... Aa orada da var. Aa orada da var.
Bir tane orada güneşleniyor şefim.
Bakın taşın üzerinde. Şimdi size zoomlu olan kalitesiz görüntü yapacağım. Şimdi size şu kırmızı kuşu çekmeye çalışacağım. Bak o kırmızı kuşu görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Bak burada da var bak. Bak kırmızı olan. Bunların mavisi var, yeşili var, sarısı var. Kaçmazsa eğer. Bunlar serçeden daha küçük. Böyle minicikler. Eyvah ben size, ben ekrana bakmıyordum. Orada gölgede duruyor. Aha buradaki de müsaade ediyor herhalde çekmeme. Aha bak oradalar, gördünüz mü? Kırmızılar. Bunların mavişleri var. Bak tavuk ne kadar büyük onun yanında, görüyor musunuz? Tavuğun kafasından bile daha küçükler. Bak şimdi. Bak orada. Gördünüz mü? Bak orada oturuyor.
Şefim iki tane ağaçların üstünde de var.
Hani hani?
Aşırı bir tane ağacın üstünde küçük, bir de yanında var büyük bir tane.
Allah aşkına.
Bir adım geri atın daha iyi görürsünüz.
Ne kadar küçük. Hele dur şu, şu bize yeter. Şu kardeşim yeterince büyük.
Bir tane de şurada var.
Nerede? Aha o taşın üstünde gördüm bak. Sen benim kameradan baksan çok daha net. Bakın.
Bizi izliyor.
Bakın. Bakın orada da var bir tane. Benim kameram orayı çok net gösteriyor şu anda. Öbürü nerede? Ha o oraya gelmiş zaten.
Diyor o gidiyor başkası.
Ağacın üstünde bak.
Ha ha ha.
Ağacın üstünde. Bak bir tane de onun altında var yani.
Evet.
Şurada. Şu an.
Çok varmış ya burada.
Öyle var ya. Çok geliyorlar da bu kaç gündür gelmiyorlar. Yukarıda bekliyorlar.
Muz yok mu verek muz? İnternet çekmiyor.
Muza da düşmezler artık ya.
Düşerler oğlum, düşmez.
Neredeyiz?
Bu elinde.
Burası Kidete. Biz şu anda Kidete istasyonunu yapıyoruz. Arkamdaki de Kidete'nin maymunları. <laughs> Kideteli maymunlar. Vallahi buralarda çoklar. Sabahleyin bir tane ölü piton e, yılanı gördük yolda. Rahat iki metre vardı. Kol kalınlığındaydı en azından. Resmi paylaşmayayım, mideniz bulanır diyorum ama belki burada bu videoya ya başlamasalar olmaz ya. Ya ben bu videoyu açtım mı arkadaş, kamyon geçer, matkap çalışır. Ben sizi ee, kardeşimle tanıştıracağım. İsmail Bilmez. Ee, beraber çalışıyoruz. Benim kardeşim diyeyim size. İnşallah Allah bozmasın. Çok değerli bir arkadaşım. Çalışıyoruz beraber. <laughs> Cebim yana, yana kaçmışım görün. <laughs> Kaçtı. Maymunumuz orada mı?
Ne bu bana atıyor dışarı.
Lev. Aha gidiyor. Benden rahatsız oldu. Ben ona el sallayınca döndü gitti. Demek ki insanlarla arası yok. Pek sevmiyorlar bizi. Haklılar da yani. Ben de pek sevmiyorum bizi. Neyse. Öyle işte. Maymunlarımız var. Yılanlarımız var. Akrepler var. Ee, sarı ömer örümceklerinden var. Hepsinden gördüm şu ana kadar. Yağmurlar başlayınca hepsi dışarı atacaklar kendilerini. Toprağın altında daha fazla duramayacaklar. Hayırlısı bakalım. Devam ediyoruz. Allah'a emanet. Videoya başlarken şimdi dedim mi hatırlamıyorum ama şimdi demezsem hiçbir videoyu açamıyorum. Farkındayım. Bir çaresini bulacağız inşallah.